Osman, şükür ki sağ salim gördü seni gözlerim.
Benim gülüşü güzelim. Gül yüzlü sevdiğim. Güneşim.
İçim içimi yedi. Anlat hele. Neler olur böyle Osman?
Sofya yılan hak ettiği yerdedir. Alişar'ın zindanında. Kefere bir vakit sizden uzak duracaktır. Lakin bu ne kadar sürer bilmem. Yine de uyanık olmak lazım. Alişar yanar dönerdir, ona güvenilmez.
Cibilliyetsizliği her halinden bellidir. Güvenmeyiz. Merak etmeyiz.
Senin yüreğini sıkan nedir Bala? Yesin hele.
Osman, biz sabırla hemhal olurken başka talibim çıkarsa, babam uygun görürse korkarım Osman.
Senin ismin yüreğime mühürlenmiş Bala. Ne başkasına meylederim, ne de seni başkasına yar ederim. Korkmayasın. O ipek saçlarını koklayana dek bu yemeni başına sarasın. Yüce Allah'a secde ettiğim her an dudaklarımdan senin adın dökülür. Duam şudur ki, ömrümüz boyunca bizi birbirimize emanet etsin.
İnşallah. Allah yar ve yardımcın olsun. Dualarım seninledir. Lakin babam görüşmemizi istemez. Bundan gayrı beni çağırtmayasın.
Anladım. Anladım Bala. Sen gönlünü darlamayasın. Dua edesin. Benim zırhım senin dualarındır.